Tamam çocuklar, ben de heyecanlıyım.
Ya bir dakika ya.
Evet Çelik, göster bakalım.
İşte yeni logo.
E hadi.
Mühendis hanım, bakın geceleri ben hep onlarla beraber olduğum için evvelallah dillerinden çok iyi anlarım. Çelik bilir. Çelik bilir.
Estağfurullah.
Buyur. Alo. Evet. Öyle diyor. Ne öyle diyor ya? Koca koca harfler değil de daha ince, daha sempatik.
Sempatik demek.
Daha enerjik olsun diyor. Global diyor.
Nerede kaldınız Burhan Bey?
Ha, sorma.
Tamam çocuklar.
Demek
Tamam.
Meşaz alındı.
Tamam çocuklar, ben de heyecanlıyım.
Ya bir dakika ya.
Evet Çelik, göster bakalım.
İşte yeni logo.
E hadi.
Mühendis hanım, bakın geceleri ben hep onlarla beraber olduğum için evvelallah dillerinden çok iyi anlarım. Çelik bilir. Çelik bilir.
Estağfurullah.
Buyur. Alo. Evet. Öyle diyor. Ne öyle diyor ya? Koca koca harfler değil de daha ince, daha sempatik.
Sempatik demek.
Daha enerjik olsun diyor. Global diyor. Bir dünya şirketine yakışan hareketlerde bulunsun diyor.
Hadi Çelik, bir tane daha göster.
Tamam. Arçelik, Arçelik, Arçelik. Arçelik buldum. Arçelik demek, yenilik demek, yenilik demek, Arçelik demek. E bu ne demek?
Maşallah, maşallah. Koskoca adam oldu bu ha. Değil mi? Koskoca adam oldu.
Neyin peşinde bu yine?
Sen şimdi okulu ne yaptın? Bitirdin mi?
Yo, okuldan ayrıldım ben.
Ne? Ne zaman?
on üç yıl önce.
Ya İfot okula gitmedi mi bu?
Ay okumadı şekerim. Ailesi o kadar masraf edip Londra'ya yolladı. Bir sene kaldı, okula bile uğramamış, bir kıza aşık olmuş geldi.
Ya yenge on üç yıl önce oldu bunlar.
Ah işte. O yıllarda bu çocukların başlarında Burhan enişteleri olsaydı bu çocuklar böyle ziyan olur muydu? Hadi Sacit, şimdi içeriye git, elini yüzünü yıka, hoş geldin yavrum.
Bu ne?